Türkiye bu terörle mücadeleyi veriyor mu? Veriyor. Bu anlattığımız mücadeleyi Türkiye topyekün verirken bir takım iftiralarla karşı karşıya kalıyor mu? Kalıyor. 1996'da başladı bu kimyasal silah yalanı. 1996 yılından itibaren
Türk Tabipler Birliği Başkanı Fincancı'nın iddiasına geri döndük.
bu kimyasal silah yalanı başladı. Ve bakın meclise ara sıra belli bir periyot içerisinde bilgiler verilir. Bu bilgiler içerisinde geçen yıl verilen bilgilerde de bu iftiraların net karşılığı ifade edilmiştir. Bunlar tabii yine şimdi bu yıl 17 Nisan 2022'de ZAP'ta, ki ZAP çok önemli bir yerdir.
Yine kimyasal silahla.
Türk Silahlı Kuvvetleri büyük bir başarının altına imza atmaktadır. Altını çizerek söylüyorum. ZAP demek terör örgütü PKK'nın kalbi demektir. Türkiye'ye en yakın işlevsel noktasıdır. Hem aktarım noktasıdır, hem eğitim noktasıdır, hem orada kalış noktasıdır. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti aldığı kararla oraya operasyon düzenlemiştir. Bu operasyon adı Pençe Kilit Operasyonu'dur. Bu operasyonu akamete uğratabilmek için ve terör örgütü kendini muhafaza edebilmek için kimyasal silah yalanını uydurmuştur. Bu bir iftiradır. Peki bu iftira neyin üzerinden geldi? Türk Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı diye aklı evvel bu ülkeye karşı husumet besleyen, başkalarıyla işbirliği içerisinde bulunan bir şahıs tarafından geldi. Peki bunu daha önce kim seslendirdi Deniz Bey? Söyleyeyim. 1. TC ordusu bir kez savaş mevzilerine karşı zehirli kimyasal gazlar kullanmıştır. 25 Nisan 2022 ANF. Türk ordusu direniş alanlarını 38 kez kimyasal silahlarla, 56 kez savaş uçaklarıyla ve yüzlerce kez de obüslerle bombalamıştır. 22 Mayıs 2022 ANF. TC devleti yüzlerce kez obüs ve havanlarla, 50 kez savaş uçaklarıyla, 17 kez kimyasal silahlarla direniş alanlarını bombalamıştır. 01 Haziran 2022. TC ordusu direniş alanlarına yönelik 6 çeşit kimyasal silah kullanarak savaş mevzilerini 22 kez kimyasal silah ve patlayıcılarla bombalamıştır. Ayrıca direniş alanları 28 kez savaş uçakları, 30 kez savaş saldırı helikopterleri ve onlarca kez de obüslerle bombalanmıştır. 5 Temmuz. Böyle devam ediyor. Ta ne zamana kadar? 2 Eylül'e kadar defalarca terör örgütünün bütün yöneticileri.
Bu arada ANF'nin de ne olduğunu bir isterseniz söyleyin.
Siz söyleyin.
Yani tabii terör örgütü lehine yayın yapan bir sözde haber ajansından bahsediyorsunuz.
Ama bu haber ajansı kendisi bunu söylemiyor. Bu orada Murat Karayılan'dan Cemil Bayık'a kadar bütün hepsinin ortaya koyduğu iddiaları ortaya değerlendiriyor. Yani terör örgütü diyor ki ey dünya, ey Amerika, biz bitiyoruz, ne olursunuz bize sahip çıkın.
Yani gelelim buraya. Siz bu bölgeyi de biliyorsunuz. Böyle bir şey olsa mesela uluslararası bununla ilgili bir denetim yapan kurumlar, kuruluşlar, işte NATO, Birleşmiş Milletler.
Ya hangi uluslararası ya bir
Yani şundan bahsediyorum. Yani kimyasal silah o bölgede kullanılsa bunun gizli kalma ihtimali olur mu? Kimyasal silahın çünkü ne olduğunu...
dünyada bu iftira, Türkiye dünyadan bu iftira her zaman atılıyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Yok, ben de şunu söylemek istiyorum.
Örgüt sıkıştı PKK. Deniz Bey, Deniz Bey, örgüt sıkıştı.
Kimyasal silah kullanılsa anlaşılmayacak bir şey.
Bakın örgüt sıkıştı. Ben bunun Kullanılsa bile kabul etmeyiz biz. Böyle bir değerlendirmeyi bile kabul etmeyiz. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti en zor zamanında dahi aklından böyle bir şeyi geçirmemişti.
Bizim envanterlerimizde var mı? Onu da.
Böyle bir şey söz konusu değil ya. Yani böyle bir şey olabilir mi? Sonra burada bunu sesini bile, bunun tartışmaya getirilmesini, masanın üzerine konuşulmasını bile kabul etmeyiz. Böyle bir değerlendirme de kabul etmeyiz. Buradaki mantık şu. Örgüt sıkıştı. Can havliyle bağırıyor. Ey Amerika, ey Amerika'nın Türkiye'deki müttefikleri, ey onların evlatları, ey besledikleri, ey Amerika'nın Türkiye'deki operasyon çocukları. Ne olursunuz bana sahip çıkın diyor ve ses nereden geliyor? Türk Tabipler Birliği Başkanı'ndan geliyor. Peki başka ses nereden geliyor? FETÖ'den geliyor. Peki başka bir ses nereden geliyor? Maalesef Ana Muhalefet Partisi'nin içerisinden geliyor. Ana Muhalefet Partisi ağzı dolu dolu çıkıp böyle bir şey Türkiye, Türk Silahlı Kuvvetlerine bühtandır, iftiradır diyemiyor. Bunlar ulu orta kullanılacak şeyler değildir diye. Ondan sonra çok aciz, beni bağışlayın, çok meczup. Sanki bir şey biliyormuş da bunlar ulu orta kullanılabilecek değerlendirmeler değildir gibi meseleyi bulandırmaya çalışan sinsi ve ihanet içerisinde bir açıklama ortaya koyuyor. Bunlar kabul edilebilir bir şey mi? İyi. Siz ilk önce Türk Silahlı Kuvvetleri'ni suçlayacaksınız. Yani kimyasal silah kullanıyor diye. Sonra sistematiğinizi devam ettireceksiniz.
Ya bu ana bir plan çerçevesinde olduğunu söylüyorsunuz.
Tabii öyle olmuyor mu? Yani ne kadar tesadüf. İlk önce Türk Silahlı Kuvvetleri'ne siz dönüp kimyasal silah kullanıyor yalanını atacaksınız. Dünyada kendinize müttefik bulmaya çalışacaksınız. Ondan sonra bunu PKK'nın, PYD'nin, YPG'nin jargonuyla dile getireceksiniz. Sonra Türk Tabipler Birliği gibi Türkiye'nin önemli mesele, önemli olabileceğini değerlendirdiğimiz kuruluşlardan birisinin ağzına bunu vereceksiniz. Sonra lafı yere düşüreceksiniz. Sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Ana Muhalefet Partisi'nin temsilcileri, aynı zamanda milletvekilleri bunu daha yüksek perdeye taşıyacak. HDPKK dediğimiz PKK'nın partisi, yani o elbette ki yaymaya çalışacak. Sonra da ana muhalefetin sözleri diyecek ki bunlar bu orta konuşulacak şeyler değildir. Şimdi siz bu ülkeye dalga mı geçiyorsunuz ya? Ülke sizin babanızın çiftliği, Amerika'nın çiftliği mi? Bu ülke sadece 3 tane 2 tane koltuk işgal edeceksiniz diye bu ülkenin yıllardır ortaya koyduğu terörle mücadelesini pazara mı çıkaracaksınız? Size bunu kim müsaade eder? Bu iftiranıza sizin kim sessiz kalır?